Oyunun PvE kısmını veya dünyasını yeteri kadar görmüştük. Biraz da PvP'sine göz atalım. Fakat bütün karakterler yok. GALEBLADE ile bakacağız oyuna. Bu oyunun PvP'sinde sevmediğim bir nokta var. Ve bu oyunun neredeyse her tarafında var diyebiliriz. Sevenler vardır, sevmeyenler vardır. Fakat ben çok takıldım. Neden bilmiyorum. Oyunda düşmanı böyle havaya kaldırma skill'i var ya. Havada skill atıyorsun böyle. Uçuruyorsun adamı havaya falan. Vuruyorsun, yere düşüyor. Böyle havada duruyor bir süre falan. Yani ne bileyim, bana biraz itici geliyor bu ya. Tabi oynamadan bunu bilemeyeceğiz. PvP'si belki zevklidir veya zevkli olacaktır. Umarım öyle de olur. İlk defa deneyeceğim bir özellik olduğu için ön yargılı da olabilirim. Şu an için bir şey diyemiyorum bu konuda. O yüzden bakalım, göreceğiz yani. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye bye.